Merkezin birçok yerinde hemen hemen yüzde doksan, yüzde doksan beşlik kesimi yolları şu an çok kötü vaziyette. İnsanın vicdanı eğer sağlamsa zaten o insandan kötülük gelmez. Ben yaşamımda da genelde vicdanımın sesini dinlerim. Türkoğlu'nun geleceği mi? yirmi milyon otuz milyon para mı? Bence Türkoğlu'nun geleceği daha önemli yani. Siyasete üniversite yıllarımda girdim. Üniversite birinci sınıfta Gazi Hukuk Fakültesini kazanmıştım ben. O zaman AK Parti'nin Ak Gençlik kadrosu vardı üniversitemizde. Orada bir takım faaliyetlerde bulunduk üniversite çatısı altında. Ondan sonra da zaten siyasetle uğraşmamız bu zamana kadar devam etti. Siyaset konusunda da büyüklerimizden uğraşan var mıydı ve bu konuda ne düşünüyordu büyüklerimiz konusundaki soruya gelirsek de, yani samimi cevap vermek istiyorum ben bu soruya. Yani büyüklerim siyasetle uğraşmamı istemiyor, açık konuşayım yani. Çünkü siyasetin iyi bir şey olmadığını bana e, söylüyorlar. İşime bakmam gerektiğini söylüyorlar. Hani bu konuda ben biraz onlardan farklı düşünüyorum. Yani zor bir süreç bu siyasetle uğraşma süreci. Siyasetle uğraştığınız zaman bunun yanında birçok bize e, handikaplar oluyor, eksiler geliyor. E, zararları da oluyor açık konuşmak lazımsa. Ama ben olumlu tarafından bakıyorum. Hizmet odaklı çalışma, bu tarz düşünceler olduğu müddetçe hani o vicdanımı, ya o beni teselli ediyor. Türkoğlu'nda depremden sonraki sürece baktığımız zaman zaten yani sorun birçok var. Bunlardan bir tanesi yol sorunu var. Gerçekten şu an özellikle merkez mahalleler yol konusunda şu an çok kötü vaziyette. Merkezin birçok yerinde hemen hemen yüzde doksan, yüzde doksan beşlik kesimi yolları şu an çok kötü vaziyette. Belediyeler işte e, yapma girişiminde, işte bu e, enkazı kaldıralım, yolları eski haline getirelim girişimindeler. Onlar da elinden geldiği kadar çaba gösteriyorlar. İnşallah ve umarım en kısa sürede eski haline döner. Türkoğlu'nda açık konuşmak lazımsa şu an düzenli bir çarşı yok. İşte deprem olduğu için depremden sonraki süreçte esnaflara konteynerlar verildi. Devlet tarafından verildi. Sağ olsun devletimiz esnaflarımızın yanında oldu bu konudan dolayı. Ama şu an ilçede bir karışıklık var. Hani çarşı konusunda depremde bir takım binalar yıkıldı çarşıdaki. Şimdi bazıları yıkılmadı. Ben burayı biraz açmak istiyorum işin esası. Bu yıkılan ve yıkılmayanlar, apartmanların olduğu ve çarşının olduğu bölgeye baktığımızda bazı esnaflar işlerini devam ettirmektedir. Bazıları ise ağır hasarlı ya da yıkık. Onlar da konteynerda işini döndürmeye çalışmaktadır. Gelişen bir ilçemiz ve gelişmesi dediğini yani hızlıca olması gereken bir ilçe. Çünkü depremden önceki süreçte ilçemizin gerçekten çehresi güzeldi.
Güzel bir görüntüsü vardı. Çarşı konusunda işte devlet büyüklerinin, kurumların taşın altına elini koyması gerektiğini düşünüyorum. Çarşıdaki binaları, kalan binaları, depremden önceki binalar baktığımız zaman işte beş kat, altı kat, yedi katlı binalar var çarşının olduğu yerlerde. Şimdi bunların bazıları yıkılmış, bazıları yıkılmamış. Vatandaşla kötü olmaktan ziyade, vatandaşla arayı açmaktan ziyade boş bir yeri çarşı haline getirmek, oranın imarını açmak, oradan vatandaşlara, orayla ilgili vatandaşlara izin vermenin daha mantıklı olacağını düşündüm ben. Bununla ilgili de kafamda bizim Türkoğlu'nda Nahır yoluyla üniversite arası yol var. İşte ilçemizde üniversitenin fakültesi var. Üniversitenin bulunduğu alandan itfaiyenin oraya kadar merkez çarşı yolu var. O yolun üst tarafı bildiğim kadarıyla zaten imara açık ama alt tarafı imara kapalı diye biliyorum ben. Ama fiiliyata baktığımız zaman imara kapalı olsa da e, birinci parsellere vatandaşlar mecburiyetten bir takım iş yerleri açtı. Yani o ilk parsellerde e, büyük çaplı bir tarımla uğraşma olanağı yok. Zaten imara açılmamasının e, sebebi de tarımla uğraşılıyor olmasından kaynaklıydı. E, ben düşünce olarak bunu bizim belediye, Türkoğlu Belediyesi'ne ilettim. Onlar da mantıklı buldular işin esası. Yazışmalarını da yaptılar. Bildiğim kadarıyla cevap bekliyorlar. Yazışmaların yapıldığı süreçte hani birkaç kurumun rıza gösterebileceğini söylediler bana. Ben dedim hani ben de arayayım gerekirse dedim. Ve aradım hatta bununla ilgili birkaç tane kurumu. Yani aradığımız kurumların çoğu olumlu görüş bildirdiler ama sözlü olarak. Bir tanesi Devlet Su İşleri Bölge Müdürlüğü bizim Maraş'taki. O sıcak bakmadı. Niye sıcak bakmadı? Biz yaklaşık yirmi otuz milyonluk oraya yatırım yaptık dediler. Bize ancak o parayı verirseniz biz o şartla izin verebiliriz oranın imar açılması konusunda e, dediler. Yalnız ben bu cevabı mantıklı bulmadım, doğru bulmadım. Niye? Türkoğlu'nun geleceği mi? yirmi milyon otuz milyon para mı? Bence Türkoğlu'nun geleceği daha önemli yani. Vatandaşlarda bu orta hasarlı binalardan dolayı bir kararsızlık var. İşte yıkılacak mı, yıkılmayacak mı? E, mahkeme ne diyecek? Mahke, e, mahkeme yıkılmasına yönelik mi bir rapor ortaya koyacak, karar açıklayacak ya da yıkılmaması konusunda mı? Çünkü burada sınır orta hasarlı. Orta hasarlı da içine dahil ağır hasarlı ile birlikte Bölge İdare Mahkemesi'nin bir an önce önündeki dosyaları ivedilikle karar verip göndermesi gerekmektedir. Çünkü yani zaman geçtikçe insanların eski yaşam standartlarına ulaşması daha da zorlaşıyor.
Umarım tez zamanda karar verip verip gönderirler diye düşünüyorum dosyayı. Seçimden sonraki süreçte Büyükşehir Belediyesi'nin Türkoğlu ile ilgili e, yaptığı hizmetleri birebir hemen hemen birçoğunu biliyorum yani ve yakından da takip ediyorum. Şu anda ilçemizde sıcak asfalt çalışması yapılıyor. Mahir Ünal Caddesi, İstasyon Mahallesi'ndeki Atatürk Caddesi, TOKİ yolundaki Orçam tarafına bağlayan o TOKİ yolu. Orada yeşillik vaziyette. Yine aynı şekilde Mahir Ünal Caddesi şu an kazınıyor ve ardından hemen asfalt dökülüyor. Yeni yapılan hastanenin bulunduğu çevre yolu, çevre düzenlemesi Büyükşehir Belediyesi tarafından asfalt çalışması yapılarak yerine getirildi diye biliyorum. Ee, yine ilçemizde parke e, çalışmaları devam etmektedir. Planlamaya alınanlar var, e, yapılanlar var, yapılacak olanlar var. Minehöyük yolunda bu dar olan kısımlar vardı. Onların genişletilmesi yapıldı ve şu anda dediğine son aşamaya gelindi diye biliyorum. Oralarda yapılıyor. Büyükşehir Belediye'mize ait olan bu TOKİ'nin yanındaki bir mesire alanı var. Mesire alanı içerisinde bir tane sosyal tesisimiz vardı. İlçe kaymakamımız burayı kadınlara yönelik mesleki eğitim açısından kullanmak istedi. Yani Kaymakam Bey'in düşüncesi de çok güzel bir düşünce bence. Çünkü kadınların erkeklere nazaran sosyal hayatta bazı şeylere ulaşması biraz daha kısıtlı bizim ilçemizde. Oradaki bir sosyal tesisi Büyükşehir Belediyesi olarak meclis kararıyla halk eğitime tahsis ettik. Bildiğim kadarıyla halk, halk eğitim de orayı kadınlara yönelik mesleki kurslar açacak ve kadınlara deneyim, bilgi kazandıracak, meslek sahibi olabilecek orada eğitimler verecek. Köprülerin bazı kısımları Büyükşehir Belediyesi'nin hakimiyeti ve tasarrufu altında, onların görev alanında. Onunla ilgili zaten bir önceki yine konuşmamızda, röportajda söylemiştim. Bazıları şu an planlama aşamasında, bazıları yapım aşamasında. Büyük çoğunluğu da planlama aşaması da bitmiş, artık fiiliyatta genişletilme aşamasına geçilecek. Son demde artık zaten. Belediye Başkanımız da Fırat Başkan'la konuştuğumda yakın bir zamanda o da ilgili arkadaşı aradı, durumu sordu. İlgili görevli arkadaş da bu senenin içerisinde o bizim belirttiğimiz köprülerin genişletileceğini ve biteceğini söylediler. İlkokulu Yeşildere Mahallesi Fakılar İlkokulu'nda okudum. İşte birinci sınıf, ikinci sınıf, üçüncü sınıf. Biz tabii e, o zaman da yaşımızın verdiği e, durumdan kaynaklı olarak birçok şeyi bilmiyoruz, e, algılayamıyoruz geleceğe yönelik. Benim bir, iki, üç, üçüncü sınıflarda okul hayatım çok iyi geçmedi. Genelde sınıfın en sonlarında <laughs> yer alırdım yani başarılı olarak. Biz sekiz kardeşiz. Ee, kardeşlerim de diğer yani küçüklerim ve büyüklerim, abilerim, ablalarım onlar da genelde başarılı olurdu okullarda. Yine üçüncü sınıfın sonunda karneyi aldım ben okuldan. Eve geldim.
Karnem tabii ki biraz kötü. <laughs> Bayağı bir kötü yani. Düşünüyorum kendi kendime, ya ben bunu babama nasıl göstereceğim şeklinde. Yani gittim karneyi sakladım. Sakladım karneyi. Dedim ki kendi kendime, ya dedim babam sekiz tane çocuğu var babamın. Ya bu çocukların arasında dedim hani beni de unutur herhalde diye düşünüyorum ben tabii o zaman. Akşam babam geldi işten. E, karneler istedi. Bakayım dedi. Biraz tabii ki tedirgin oldum. Ee, kardeşlerim geldi, karnelerini gösterdi. Aferin oğlum, aferin kızım. Abilerim, ablalarım bu şekilde geçti. <laughs> En son ben kaldım, beni unutmadı. <laughs> Senin karne nerede dedi, nerede dedi bana. Ben de tabii sinirlendim bana sorunca, sormaz diye, unutur diye düşündüm işin esası. Gittim getirdim karneyi sakladığım yerden. Baktı karneye, orada bana bir laf söyledi. Bir cümle kullandı. O beni biraz üzdü işin esası ama e, ilerleyen zamanlardaki sürece ve geldiğimiz konuma baktığımız zaman babamın sözünün doğru olduğunu anladım yani. Doğruymuş. Zaten üçüncü sınıfın o başından o mevzudan sonra dördüncü sınıfından itibaren hemen hemen her dönem ya teşekkür ya takdir belgesiz gitmedim eve. O benim için bir dönüm noktası oldu eğitim hayatımda. Böyle bir anım oldu. Ama yani babamın söylemiş olduğu o cümle gerçekten, yani biz bunu zaman geçtikten sonra, okul hayatımız bittikten sonra, bazı başarılar sağladıktan sonra ne kadar doğru olduğunu o zaman ben idrak ettim. Yani iyi ki dediğim böyle bir anım olmuş ve ben eğitim hayatımı tamamen tam tersine çevirmişim yani. Başarının sırrı, ben yani bunu birçok şeyle açıklayabiliriz aslında ama benim için bunlardan bir tanesi güvenilirlik, dürüst olmak. Özellikle güvenilir olmak çok önemlidir. Yaşamış olduğumuz bölgede bizim Türkoğlu küçük bir ilçe. Burada hemen hemen herkes birbirini tanıyor. Herkesin sosyal hayatta bir takım ticari faaliyetler oluyor veya farklı birbiriyle muhabbetler oluyor. Güven ilişkisi üzerine dayalı işleri oluyor. Yani ben kat'i suretle bir insanın güvenilirliğinden ödün vermemesi gerektiğini düşünüyorum. Dürüst olması gerektiğini düşünüyorum. Ve bir de iyi insan olabilmek insanın bence vicdanının sesini dinlemesidir. Vicdan, bir insanın vicdanı eğer sağlamsa zaten o insandan kötülük gelmez. Ben hani yaşamımda da genelde vicdanımın sesini dinlerim. İnsanlarımızda bilgi konusunda, yani tamamını kastedemem, bu yanlış anlaşılmasın kesinlikle. Yani bilgi konusunda ve girişimcilik konusunda, beceri konusunda bir takım eksikliklerimizin var olduğunu düşünüyorum ben. Bir tane örnek vereyim ben size. Bu yaşanmış geçmişte. Italo Hakko adlı bir tane Yahudi iş adamı var. Bu adam bin dokuz yüz on üç doğumlu. Atatürk zamanında Atatürk şapka kanunu, şapka devrimini yaptığında bizim ülkemizde şapka yeterli gelmemiş. Yani şapka, insanlar işte artık şapka takacaklar.
Bu adam Yahudi bir asıllı bir adam olmasına rağmen aklını kullanıyor. Gidiyor şeye, gemiyle beraber İtalya'ya. İtalya'dan şapkalar gemiye doldurtturuyor. Oradan alıyor. Bizim ülkemize getirtiyor. Ülkeye getiriyor ve bu şapkaları insanlara satıyor. Ve oradan ciddi bir kazanç elde ediyor. Ve bundan sonra zaten o adam için bir dönüm noktası oluyor iş hayatının. Oradan kazandığı para ve namla birlikte marka haline gelmek istiyor. Adam reklam firmasıyla anlaşıyor o zaman. Diyor ki işte benim soy ismim Hakko, ben bu şekilde mağazalar zinciri kuracağım diyor. Ve soy ismini Hakko olarak marka haline getirmek istiyor. Reklam firması o zaman işte bir yanlış anlaşılmadan kaynaklı olarak mı artık tam orasını anlaşılamıyor. Adamın, bu Yahudi iş adamının soy ismi Hakko olmasına rağmen Vakko olarak yayınlıyorlar adamın reklamını. Bir kere vatandaşa yayıldı bu. Yayınlandıktan sonra tekrardan bundan dönemiyorlar da. İşte değiştiremiyorlar da. Vakko olarak kalıyor e, marka, reklam e, bu şekilde yapılıyor. Ve günümüze o zamandan bu zamana kadar bu mağazanın markası ve ismi devam ede gel devam ede geliyor. Ve şu anda da sizin de bildiğiniz üzere Vakko mağazaları var. Bilirsiniz. Onun sahibi, işte kurucusu bin dokuz yüz on üç doğumlu Yahudi bir iş adamı. Ben bunu ne için anlattım? Hani bizim Türkoğlu'nda da bir takım eksiklikler görüyorum dememin sebebi işte bunlar yani. Bizim genç bireyler olarak bir takım girişimlerde bulunmamız gerekmektedir. Başarı sağlayabileceğimiz ilk başta ilçe çapında, Allah ömür verirse ve imkan verirse il bazında, ondan sonraki süreçte Türkiye bazında ve ondan sonraki süreçte gerekirse dünya bazında e, ses getirecek, bir kazanım sağlayacak farklı girişimlerde bulunabiliriz diye düşünüyorum. Ben siyaseti devlete evet müddet bilinciyle yapmaktayımdır. Yani çıktığımız zaman ya da birileri çıktığı zaman işte biz hizmet edeceğiz, vatandaşa şunu yapacağız, bunu yapacağız. Ama bundan hizmet kötü bir şey değil, olması gerekmektedir. Ama bir insanın da ilk başta kendi içinde ilkeler olması gerekmektedir. Benim de ilkem devlet ebed müddettir yani.